Hocam en önemli noktanın burası olduğu söyleniyor Samet Ustam. Çünkü bu noktada tam da el beceriniz ön plana çıkıyor sanırım. Ustam. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Samet Usta özel jiletiyle tabii ki de. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cam gibi Samet. Siz de gelin. Sizin de filminizi, <laughs> akciğer filminizi dahi çekelim. Samet. Sivas'ta Jilet Samet deseniz direkt gösterilir. Değil mi ustam?
Aynen. Herkes tanır.
Ustam <laughs> takipçilerimiz sizden daha çok video bekliyor tabii ki de. Ama günün şartları malum, korona filan. Fakat maşallah siz de gördüğünüz gibi arkadaşlar yoğunluğu görüyorsunuz. Sırada bekliyorlar ama bugün bir güzellik yaptılar. Biz Osmaniye'den geldiğimizi söyledik. Bizi ön sıraya aldı sağ olsun Samet Ustam. Aracımıza da gördüğünüz üzere özel işleminizi bizzat kendi elleriyle gördüğünüz gibi ustam duruyor. Evet. Şu jileti bir de gösterebilir miyiz hocam? Yani özel bir jilet. Her yerde bulunmuyor. <laughs> Kör jilet diyorlar.